Her iki dedemin de gece yatağa yatarken takke taktıklarını dün gibi hatırlıyorum. O zaman çocuk kafamla buna bir mana veremezdim. Ve kafamdan ya derdim, dedem gece namaz mı kılacak, camiye mi gidecek diye düşünür dururdum. Şimdi bilimsel araştırmalara bakıyorum da ya diyorum, benim dedelerim meğerse ne akıllı, ne akil insanlarmış. Çünkü bilimsel araştırmalar gece uykuya kolay, rahatça dalabilmek için el ve ayakların sıcak tutulmasını tavsiye ediyor. Çünkü el ve ayaklar sıcak olduğu zaman buradaki damarlar genişliyor, kan akımı artıyor ve dışarıya bir ısı transferi gerçekleşiyor. Bu da vücut iç ısısının, yani vücut çekirdek ısısının düşmesine sebep oluyor. Vücut çekirdek ısısının düşmesi ise beyne uyku sinyalleri gönderiyor. Ya mekanizmaya bakın. Dedelerim sanki bilim adamı, araştırma yapmışlar, deney yapmışlar, uğraşmışlar, didinmişler, bunu bulmuşlar ve el ve ayakları sıcak tutmanın uykuya dalmayı kolaylaştırdığını sanki önceden bulmuşlar. Bugünkü bilimsel araştırmalarda kafayı sıcak tutmanın, yani takke takmanın mesela uykuya dalmayı kolaylaştırıp kolaylaştırmadığı hakkında ben bir bilgiye rastlamadım. Ama inanıyorum ki yarın bir gün bir bilim adamı da çıkar ve deneyler yapıp, araştırmalar yapıp gece kafanıza takke takın. Bilhassa saçınız azsa, kelse takke takın, kafa derinizi ısıtın, damarları genişlesin, kan akımı artsın, dışarıya ısı transfer edin, vücut iç sıcaklığınız düşsün, beyne uyku sinyalleri gitsin. Ya dedelerim hakikaten benim bilim adamıymış da biz onları cahil insanlar olarak görürmüşüz. Neler neler düşünürmüşüz haklarında. Allah bizi affetsin. Dedelerime Allah rahmet etsin. Mekanları cennet olsun.